Siz sebep olduğunuz konuyla ilgili helallik
Mağduriyetlerle ilgili. Evet.
olabilirsiniz. Mesela Kılıçdaroğlu'na düşen, <clears throat> önceki süreçlerle ilgili hatırlatabileceğim birçok olay var. 2013'te AKP ile kavgaya başladıkları zaman FETÖ'cüler gidip Amerika'da onları ziyaret ettiler. Bunun için mesela helallik isteyebilir. Sonra 17-25 Aralık sürecinde yanlış tarafı tuttukları için, FETÖ'cülerin yanında durdukları için, onların kanallarına çıkıp devleti tehdit ettikleri için özür dileyebilir. Veya 15 Temmuz'da saklandığı için Kılıçdaroğlu özür dileyebilir, helallik isteyebilir. Ya yanınızda olmalıydım, hakkınızı helal edin. Diyebilir ki ben o gün sizin yanınızda olmalıydım. Orada evde oturmak yanlış oldu diyebilir mesela. Bu kadar ya, başka hiçbir bak ben bunu kabule hazırım. Darbe olduktan sonra kontrol darbe raporu yazdı. Mesela bunun için helallik isteyebilir. Şimdi geliyoruz HDP meselesine. İlk gün helallik konusunu, videosunu izlediğim zaman bende uyandırdığı his şuydu.
Neydi?
Muhafazakar seçmeni ve HDP seçmenini tavlayacak bir konuşma. Ve özellikle bu konuda liberalleri de falan yanına çekecek bir tutum. Aynen dediğim gibi oldu. En çok sevinenler FETÖ'cüler, PKK'lılar, PKK yardakçıları. Bakın Atatürkçüler, ulusalcılar nasıl çekinceli duruyorlar. Ve öyle bir liste yapılmış ki çok sinsilik var. Şimdi siz bir liste yapıyorsunuz, 1940'lara kadar gidiyorsunuz ama 37'ye geldiğiniz zaman duruyorsunuz. Mesela <coughs> HDP yandaşlarının, PKK yandaşlarının en çok istediği nedir? Dersim ayaklanması ile ilgili özür. Habire bunu ısrarla her yıl en çok üzerine durdukları konu budur. Ve bu listede Dersim meselesi yok mesela. Bir danışman ekibi bunu hazırlamış. İşinden de bazı maddeleri silmişler, çıkıp okuyorlar.
O maddelerin tepki çekmesin diye mi silmişler?
Grup toplantısında
Niye silmişler?
çünkü orada Atatürk var.
Sinsice dediğinize göre.
Çünkü orada Atatürk var. Ama İnönü dönemi mesela mahkum ediliyor. AKP veya Erdoğan taraftarları İnönü ile ilgili eleştiri yaptığı zaman ayağa kalkan, zıplayan, hoplayan taraflara bakıyorum. Hiç mesela ağızlarını açmıyorlar. Şimdi olayın CHP'yi ilgilendiren kısmı var. Bir de artık Türk milletini ilgilendiren bir kısmı var. Helalleşme konusunda ilk açıklamayı yapıyorsunuz. Bismillah cezaevinden ikinci gün Demirtaş mektup yazıyor. Daha diğer hiçbir muhataptan bir cevap yok. Bak, muhafazakar kesimden bir tutum yok. Yani siz o listeyi yapıyorsunuz. Onların arkasını düşünmemişsiniz. Nereye varır bunun sonu diye. Amacınız orada işte Demirtaş'ın yazdığı mektupla siz muhatabınızı ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Ben o yüzden bugün yazım da bu helalleşme değil hevalleşme diye. Çünkü CHP'yi bakın hevalleşme niye? PKK'lı teröristler birbirlerine heval diyorlar ya. Kemal Kılıçdaroğlu bu yaptıklarını bir X parti içinde yapsa, mesela ayrılsa CHP'nin başından, bak gitsin bir tane parti kursun. Bakalım Türkiye çapında örgütlenebiliyor mu? Dedim ki hatta Kılıçdaroğlu'nun bu söylediklerine oy verir misin? Vermem abi, ben CHP'liyim. Heh, işte bunu sömürüyorlar. Demirtaş'la iş tutmanın sonu nereye varacak? Geldi bu stüdyolarda saz çaldı. Şimdi helalleşme diye mektup yazıyor. Yine saz çalıyor bize. <laughs> Birileri de dinliyor.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.